Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bir Freddy's oyununa hoş geldiniz. Oyun Five Nights at Freddy's ile ilgili. Bu da Five Nights at Freddy's gibi. Artı bence Bonnie, e, Chica artı gitti, Fre ay Freddy. Elinde pizza var. Bu da bir pizza sonunda geçti arkadaşlar. Lan! Buna Puppet'ın müzik kutusu gibi ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu da Five Nights at Freddy's gibi. Sesi az kısalım sizin için. Sesi ne kadar açık ki. Hmm. Aa, hepsi gitmiş. Arkadaşlar oyun Five Nights at Freddy's ile aynı da elektriğimiz bitince hemen ölüyoruz. Aa, Freddy gelmiş. Five Nights at Freddy's nasıl yaşıyor? Bunlar yedek kafa galiba. Aa, kapat. Lan. Oha. Lan hepsi gitti lan. Ya Five Nights at Freddy's ya ilk gece de oturuyorlar. Bunlar hemen gidiyor ya. Arkadaşlar e, bu videoda e, şey yapacağım yani. E, çok da oynamayacağım yani. Bu, bu oyun çok olduğu için oyunu, oyunu, bu oyun çok olduğu için. O neyse. Bir ses duydum ama. Neyse arkadaşlar. O sesi boş ver arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar. Evet. Freddy mi bu? Hayır, Freddy değil. Bu ne? Arkadaşlar ee, bu videomda en önemli şey bu oyunu kazanmak vallahi. Bu oyun hiç kazanılmıyor ki.
Arkadaşlar şu power left bitince elektriğimiz bitiyor bunlar gibi. Ölüyoruz ama elektriğimiz bittiğinde ya. Freddy kendini ışık tutmuyor Freddy. Onun gibi değil yani. Çok da güvenmiyorum. Open. Ne oluyor lan? Ee, bu açınca ne olacak? Açılsın be. Lan.
The bloody master chef who works in the best pizzeria, Chucky and Chips, it's going for you.
O ses ne?
He will kill you, and you cannot survive, even if the doors are closed.
Freddy ya.
You can never eat more pizza, because you're going to die.
Ses ne lan?
Yeah, you're gonna die. Yes, I said you're going to die, die, soon, very soon.
O battım, bağırma, bağırma. Neyse arkadaşlar. Bir kere daha oynayamam. Şimdilik hepinize hoşçakalın. Kanalımıza bölümlerde yine olacak. Five Nights at Freddy's'le aynı bir oyun. Hatta genel bir oyun Five Nights at Freddy's'le. Ee, şimdilik hepinize hoşçakalın.